Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Minecraft düz Craft bölüm 5'e karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Minecraft düz Craft oynuyoruz. Arkadaşlar, bu bölümün konusu aslında biraz blok topladım aslında ben Nether'dan. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Tam o sırada arkadaşlar başka bu kazmaya gitmedim arkadaşlar tabi. Güzel canı full. Başka bir kazma yaptım arkadaşlar. Demir kazma. Onunla gittim aslında. İpeksi dokunuş buldum. Onunla ipeksi dokunuştu arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Biraz da şöyle bir kitabı ne oldu göstereceğim arkadaşlar. İpeksi dokunuşla bunları topladım arkadaşlar. Girdim Blackstone çünkü çok güzel bloklar. Bir de arkadaşlar o kırılınca işte elimde bu kaldı. Ben dedim ki acaba buna ipeksi dokunuş mu bassam şu evdeki kitap arkadaşlar. Kitapları aldım, buldum, buldum, buldum. Kitap yaptım arkadaşlar. Kitap yaptım arkadaşlar bir sürü. Ve o kitaplardan en sonunda ipeksi dokunuşu buldum ve arkadaşlar işimi bitirdim. Dedim onları Nether kitapları hepsini Nether'da bir çöpe şey attım arkadaşlar, lava attım ve sadece bunu bıraktım. Şimdi arkadaşlar bizim örs yapmamız lazım. Evimize örs yokmuş, onu fark ettim. Örsü şuraya koyacağım. Hemen gidelim. Aslında dur, evde demir vardı ya. Yeter mi? Yeter mi acaba? Acaba yeter mi? Hemen bakalım. Hayır, yetmiyor. Şimdi benim bir tane daha demire, 4 tane daha fazla demire ihtiyacım var. Toplam 5 tane demir de toplamamız lazım. Gidelim biraz demir toplayalım arkadaşlar kendimize. Çünkü ipeksi dokunuşu basmamız için örse ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle biraz yemek yiyip biraz da oyunun sesini kısalım arkadaşlar şuradan. Da hep çok fazla ses geliyor. Şöyle kaç oldu? Şöyle 4. Bir tane daha alalım. 5, tamam. Hadi gidelim. Bu arada evin bahçesini geçen bölümde yapmıştık arkadaşlar. Geçen bölümde izlemeseniz hemen izlemeyi unutmayın. Bunlar çok güzel bloklar ama. Ama evin görüşünü biraz bozmuş olabilir. Ben nasıl tuğladan yapabilirim onları. Hemen yatalım öncelikle hatta. Ama öncelikle şey yapayım. Aynen. Şöyle şunları ocağa atayım arkadaşlar. Ocakta pişsin. Gece gece. Gecedeyim şu an. Evet, zıplayalım. Hatta dur arkadaşlar, şöyle gece olana kadar şuradan bari oyun sesini halledelim. Şöyle şöyle yapayım. Biraz şuradan kısayım. Hatta full yapalım. Hiç gerek yok bence. Biraz 2 4 5 dakika oradan kıstık mı yeter. Şimdi yatalım arkadaşlar. Çünkü bu bölümde ipeksi dokunuşumuzu basacağız arkadaşlar. Çok lazım bize. Şimdi iki tane daha. Bir tane daha ver hadi.
O zaman dur bir tane daha blok yapıyoruz. Şöyle. Hadi onu da ver hadi. Heh. Şöyle hemen örs yapalım. Aa bak bu arada bak biz bunu kullanmayı unutmuşuz. Sanırım böyle miydi? Aynen. Şimdi örs yaptık arkadaşlar kendimize. Şunu şöyle koyayım. Bunu da böyle yapayım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz örsümüzü. Şunu şuraya, bunu buraya ve bastık. İpeksi dokunuşumuz artık hazır arkadaşlar. Hadi deneyelim. Şöyle içeri girebilirsem. Ha. Arkadaşlar çünkü bunları bulması çok zor. O yüzden video dışı biraz çok fazla topladım arkadaşlar. Yıldım bloklar ama çok güzel bloklar arkadaşlar. Bir şey merak ettim. Acaba bunlar gecede parlıyor mu? Bunlar da altın şeyi veriyor arkadaşlar. Geçen bölümde hani gösterdim ya size. Altın şeyi veriyordu. Bakayım. Evet oluyor. Bunu ısıtınca ne veriyor? Bir tane versene. Hadi deneyelim, ısıtınca ne veriyor? Bir tane de zarar gelmez arkadaşlar. Hemen şurada ısıtayım. Isınmıyor. Aa, ısınmıyor. Niye çıkamıyorum? Ya. Hayır ben buraya çıkmam lazım yani. Şöyle yapalım. Yo ya çıkartmıyor beni. Yani buradan kapıyı kapat. Her neyse arkadaşlar bu bölümümüzde burada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu bölümde aslında ben tavuk farmı yapmayı düşünmüştüm ama hadi tavuk farmı yapalım arkadaşlar hemen. Şöyle yemek yiyelim. Tavuk farmı yapacağız. Biraz bizim cama ihtiyacımız olacak. Bayağı bir kum toplayalım. Topla topla topla. Yeter bu kadar. Fazla toplamaya hiç gerek yok. 10 tane. Şimdi 10 tane kumumuz var arkadaşlar. Şunları şurada bir pişirmeye koyalım. Çünkü burada çok işimiz olacak. Şimdi neye ihtiyacımız vardı? Başka demire ihtiyacımız var. Kaç tane? 1, 2, 3. Tamam bayağı bir toplayalım demiri de arkadaşlar. Çünkü çok lazım olacak. Şöyle bayağı bir demir toplayalım. Bu arada eşyalarımız kırılmak üzere arkadaşlar. Kılıcımız kırılacak, kırıldı kırılacak, kapı kırıldı kırılacak. Kırılmaz da. Bu kırılacak, bu da kırılacak. Yani ben bunları güzel bir büyü basacağım. Saydık güzel olurdu aslında. Her neyse biraz daha şöyle demir toplayayım.
Aradan kumlarımız pişene kadar arkadaşlar. Şimdi 34 tane bana hay hay yeter. Hatta bir tane daha alayım. Bari eşit olsun. Güzel. Şimdi 35 tane bana hay hay yeter. Burada 5 tane daha var. Arkadaşlar şimdi lazım şimdi huni yapacağız. Huni için sandık lazım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam, 16 tane. Ne bir set yapıyoruz. Diyor. Hesaplayalım arkadaşlar. 4 çarpı 16 eşittir 64 arkadaşlar. Hemen bölüyoruz. Bu arada birazdan bambu toplayabiliriz. Biz kendimize bu arada şeker kamışı farmı da yapacağız arkadaşlar yakında. Onu da hatırlatın bana. Bana bir köy farmı da yapacağız. Evet. Bu bölümde ilk başta tavuk farmıyla başlayacağız. Bu pişmedi mi? Bir tanesi de kaldı arkadaşlar. O zamana kadar ben gideyim şuradan. Hemen koyunlarımız değil de tavuklarımız nerede bizim? Tavuk, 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 tavuğumuz yok. Tavuk spamlan sana hey. Spamladı. Benim buna yumurtasına ihtiyacım var. O nasıl olacak? Yumurta. Tamam, sen yumurta çıkarmaya dur. Yumurtası olmadan çünkü hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Şöyle şuradakini alalım. Aklıma bir şey geldi. Eğer izin verirseniz arkadaşlar kendime doğrudan tavuk spamlamak istiyorum yani. Çünkü bu bir saat şimdi şey yapacak. Bir de ondan çıkmaması şeyi de var. Yani ben orada tavuk olur sanıyordum. Bir seri video öncesinden toplardım. Şey. Ha arkadaşlar şurada şunu geçen bölümde göstermiştim. Duygu özelliklerini arkadaşlar. O sadece internet olunca olabiliyor yani. İki Survivor'da gösterebilirim size. Bu arada da iki Survivor'ın yanında sadece tek iki Survivor gelmeyecek. Bir de Trollcraft gelecek arkadaşlar. Onu da kaçırmayın sakın. Şimdi şunları bir ayıralım. Şöyle hepsini bir tanesine. Tak. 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 Diye koyalım arkadaşlar burada. Bir şey dursun. Şimdi burada lazım olan eşyalarımız var mı? Burada lazım olan bir şey yok. Ha şöyle hemen şunu yapacağız. Şöyle hepsini bir çevirelim. Şimdi şunları çevireyim. Şimdi bir, iki tane chest.
Bir de ayrı chest lazım. Şöyle şunları yerini değiştirelim. Şimdi iki chest. Bir tane daha chest ver bana. Şimdi 3 huni, 2. Bunları da çevir. Ya hepsini çevirdim ya. Boş ver. Şimdi pişmiş demirlerimizi alalım. 5, 10, 15 diye aldık. Hemen hunimizi şöyle şöylesine yapıyoruz. Bir huni, 2 huni, 3 huni yaptık. Güzel. 3 tane hunimiz oldu. Daha da lazım mı? Bilmiyorum. Ama bunlar burada pişirirse ben şu madenleri şuraya koyayım arkadaşlar. Hadi gidelim. Aslında bir tane daha huni yapacağım. Ama onlara lazım yok ya. Her neyse şimdi gidelim bahçemize arkadaşlar. Şuradan. Şurada bir yapalım. Tamam dur şurada. Aynen tam burada yaparız. Şimdi şurayı kırıyoruz. Şurayı da kır. Şurayı da, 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 şurayı da kır. Tamam. Şimdi bahçeslerin şöyle bir chest alıyoruz. Şöyle burayı full kıralım. Burada ikili bir yer açılacak. Açılacak. Şimdi burada merdiven yapalım kendimize. Bunlardan merdiven çıkarız. Tamam süper. Şimdi şuraya bir chest. Şuraya bir huni, iki huni koyuyoruz. Şimdi cam veriyoruz. Toprağımız var. Şöyle huninin bir yanına. Şöyle iki yanına. Şöyle üç, şöyle dört yanına. Şöyle camları şöylesine koyuyoruz arkadaşlar. Tamam bak böyle. Böyle bir yer yapacağız. Burası şimdilik açık kalsın. Arkadaşlar spawn point'imizi buraya alalım arkadaşlar. Fly. Gerek yok ya. Ben buraya zıplarım. Kıralım şunları. Bunlar gereksiz. Şimdi bir tane daha chest lazım bana. Şöyle toprakla da şöyle değiştireyim. Şimdi chest'i şuraya koyuyoruz. Huni'yi şöyle koyamadık.
Burayı da böyle koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar olayı şimdi anlatıyorum. Oradan tavuk yumurtalıyor, tamam mı arkadaşlar? O tavuk yumurtaları şuralardan geçiyor. Bu chest'e doluyor. Bu chest'ten geçiyor. O buraya geçiyor. Oradan da buraya doluyor. Tamam oluyor arkadaşlar böyle. Böyle şimdi yukarı çıkalım. Yukarı çıkmak için de şimdi kendimize şurada bir merdiven yapalım. Ama buraya merdiven gelecek. Hemen şimdi gidelim kendimize bir merdiven. Crafting evde tahta yok mu? Tahta yok. Buraya da bir tane crafting table yapalım. Buradan ay yapamadım. Şuradan hop hop atlıyoruz. Hop hop gidiyoruz. Şimdi yanına bir set tahta alalım. Alalım, şuradaki demirleri de alalım. Lazım olabilir. Ama artık demirli işim bitti çünkü siz de bir almadık arkadaşlar. Şimdi kendimize bir merdiven yapacağız ve içine tavuk koyacağız. Aa, kesinlikle bu hiç eve gitmekle üşeniyorum arkadaşlar. Şuraya ben teme set de yapıyoruz. Sabah olsun diye. Hemen şuraya gir. Hemen bir tahtayı şuraya bak, crafting table yapıyoruz. Crafting'i şuraya koyalım. İçeri açıyoruz. Şöyle tak. Şöyle tak. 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 Ha, pardon. Olmadı. Ha, şimdi oldu. 3 tane yeter ya oraya. Ya bir tane daha lazım. Neyse şunu kıralım ya. Buna gerek yok. Şöyle çıkıyoruz. Şurada şöyle geliyoruz zaten. Aynen. Şimdi şuraya girelim. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Flash Summon Chichen neydi? Çiçen. Ha, Çiçen. Çiçen. Aynen. Buradan bir çiğ yazalım. Şimdi tavuğu spamladım arkadaşlar. Çünkü oradaki tavuk yumurtalamayı düşünmüyor sanırım. Bu arada yakında bu alanımıza bir tane şey yapalım. Bak tavuk yok olmuş zaten. Tavuk diye bir şey yok burada. Tabii ben uzaklaşınca arkadaşlar gidiyor. Ben gayet spamlandı. Burada bir şey koymamız lazım ki ben yok bende spamlansın.
Yani ben çok uzak olunca arkadaşlar burada tabii böyle oluyor. Normal. Şimdi oraya gidelim arkadaşlar. Bu tavuk spamlarımıza bakalım. Bu arada bunu daha sistemi daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi sen yumurtaladın mı bakayım? Yok. Şimdi daha sonra şey yapacağız arkadaşlar. Fırlatıcı yapacağız. O fırlatıcı buradan böyle böyle dışarı duracak arkadaşlar. Yukarı bak, şöyle aşağı bakacak. Onun için yumurtayı koyacağız. Şalteri işte burada tavuk spawnlandıracak. İşte biz de öyle yapacağız. Hemen onu da yapalım. Hemen hemen hemen. Şöyle atlayayım aşağı. Hemen evde yapalım arkadaşlar fırlatıcıyı. Ok. Yay lazım. Şey lazım. Şey lazım. Şey falan falan. Şimdi o zaman bizim biraz acaba örümcek öldürmemiz lazım da bizim şeyimiz var mıydı ki burada? İp yok hala hala. Burada ip olması lazım. Ben buna ipi çeviremiyor muyum yine? Yok, ipi çeviremiyoruz bunlar. <sighs> Nasıl yapabiliriz? Gece olmasını bekleyelim. Belki evde vardı, gidelim. İnşallah evde vardır arkadaşlar. Eşyalar şöyle buraya burada bir şey yok. Eşyalarda iki tane var. İki tane yetmiyor. Bir tane daha lazım. Hemen örümcek spamlarını buluyoruz. Örümcek, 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 örümcek. Bu ne spamları? Bakayım. Şöyle bir gece yapayım. Anlaşılır. Saat. Time set me. Bu iskelet, bu iskelet, bu iskelet. Ha, tamam, o kadar savaşsın. Ya. Ya. Ya ya ya. Tamam, bu da ölsün. Tamam, bu da öldü. Örümcek spamları lazım bana. Bu ne? Bu zombi, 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 zombi. Oo, köylü zombi geldi. Dur, köylü zombi öldürmeyeceğim. Köylü zombi kalsın. Ya da kalmasın ya. Bize böyle olacak. Tamam, bu da değil. Uzaklaşalım. Sanırım bu. Evet bu. Evet bu, buldum. İp düşür. Ama biraz daha ip alalım arkadaşlar. Hadi. Yay düşmüş lan.
Neyse eve gideyim. Aa, spamlandı, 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 spamlandı. Vur vur vur. Öldür, tamam, şunu da öldür. İlk düştü. Bir tane daha spamlanmış. Saat. Gündüz. Tamam, kurtulduk. Yaptık. Şimdi oku koyuyoruz. Kemik kalsın. Şunu bir de şunu koyalım. Şimdi gidebiliriz. Evet, az kaldı arkadaşlar. Birazdan bitecek. Şimdi şöyle bir yay yapalım. Yay şöyle miydi? Tak tak. Bir tane yay yapıyoruz. Dur kalkan alayım. Bir tane yay. Evet. Aç. Pardon, şunu aç. Şunu koyalım. Bana bir tane redstone lazım. İnşallah redstone ipeksi dokunursa işte şey gelmez ya. Bakayım. Yok, öyle geldi. Bir de bunu geri ısıtalım. Tamam ya, ben başka. Tamam, ben bunu ayırırım. Ayıracağım arkadaşlar. Bizim bir tane daha kazmamız vardı. O nerede? Heh, tamam, şunu değiştireyim. Şu şurada kalsın arkadaşlar. Çünkü bu redstone var. Fazla veriyor bildiğiniz gibi. Şöyle hemen ısınsın. Bir de şuradan bir taş alalım. 13 tane yeter. Şuradan bir tane şalter. Tel yapalım. Şimdi şu hemen düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi alet edevat bir şey yok. Taş 8 tane lazım. Yok. 7 tane lazım. 7 tane taş. Chest lazım değil. Odun lazım değil. Toprak lazım değil. Cam lazım değil. Şu, şu, şu. İp var. İpi şeye koyuyorduk. İp nereye koyuyoruz? İpi buraya koyuyoruz. Koyuyoruz. Meşale var. Meşale evde kalsın. Lazım olur. Bu nereden geldi lan bu meşale?
İlginç. Şuraya koyayım. Şimdi ben restoran almadım. Bir dakika ben restoranımızı alalım. Aman eve gitmekle uğraşmak istemiyorum. Hemen şuradan kırayım. 4-5 tane daha restoran geliyor. Gördünüz arkadaşlar bir tane geldi. Hemen gidelim. Şuradaki kremleri yapalım arkadaşlar. Şimdi restoran buraya, bu buraya. Bu da böyle miydi? Dağıtıcı. Tamam yaptık. Şimdi dağıtıcıyı yaptık da bizim biraz şeye ihtiyacımız var. Eşyalara ihtiyacımız var. Yoruldum be, eve git gel. Var ya buradan bir tane kapı yapalım. Ay. Ne yapacaktım ben? Heh, biraz şey alacağım. Şöyle ver toprakları. Şunu koy şuraya. Kırayım. Yoruldum arkadaşlar, cidden yoruldum. O zamana kadar bu yumurtalamıştır diyoruz. İnşallah. Bakayım. Hayır. Yumurtalasana ya. Böyle. Şu şöyle. Şu şöyle. Tamam. Olmadı. Ve yakaladım. Şöyle aşağıdan koyayım. Niye olmuyor? Olmuyor. Dur kırayım şöyle. Bu arada işe yarıyormuş arkadaşlar. Biraz daha alsam. Yok. Olmuyor. Gitti. Olmuyor bu. Bir dakika, o zaman bak yukarıdan mı koymam lazım? Öyle olsa tamam. Yani sıkıntımız yok yani bizim. Şuraya geç. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Aa, sıkıntı bastı.
Ya bu olmayı düşünmüyor herhalde. Ay yumurtalamış, yumurtalamış, yumurtalamış. Tamam, güzel yumurtalamış. Bak şimdi onu kullanacağız. Şunu alayım. O da bunu koyabilirsek arkadaşlar yapacağız. Tabi. Ya olmuyor. Ah. Ya bir şey olmaz. Heh. Koydum, dur TP atalım bari. Slash TP. Şimdi et A yapmayayım, şöyle bir. Şimdi 19 rastgele 14 dedim. 4 dedim. Ama bir şey olmaz ki. Şimdi şunu 18 yapıp 4 dedik. Dedik şunu da eksi 76 dedik. Işınlanalım. Kurtuldum. Yaptık ya. Çıktım. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şurayı kır. Şurayı kır. Şöyle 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 şöyle. Şöyle kırıyoruz. Aa, yoruldum. Böyle mi? Şurayı da. Şurayı da. Şurayı da. Şurayı da. Kır. Şunu al. Bir şey diyeceğim. Ben niye bu kadar uğraştım ki? O zaman şöyle yapalım. Gir, koy, koy. Oldu. Şuraya ben ki çekeceğim. Arkadaşlar cidden yoruldum. Çıkın şuradan ya. Arkadaşlar cidden cidden yoruldum. Bu arada. Ama yorulduğumuza değdi mi? Değdi. Yani bu kadar küçük bir şeyi 2 dakikada yapacağımızı arkadaşlar biz 5 saatte yaptık diyebiliriz. Kaç tane yumurtamız var? Bir tane yumurtamız yok. Bir tanecik yumurtamız var. Onu şuraya koyalım. Burada olmadı. Yani olmadıysa olmuyor arkadaşlar. Ne yapalım? Yani bu çıkması lazım ya. Bu çok nadir çıkıyor bildiğiniz gibi sizde. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ne yaptık bu videoda? Ben bu videoda kendimize bir tavuk farmı yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hem siz yapmasını bilmiyorsanız yapımını da öğrendiniz arkadaşlar.
Videoyu ben size beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden çok yoruldum. Bir dahaki bölümde artık ne yaparız ben de bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.